Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve fevvudu emri ilallah innallahu basirun bil ibadi ya hayya qayyum ferdi adil hakim ve kudus ya nur ya Allah. Evet, Gâyetü-l İhtisar'ı okumaya devam ediyoruz. Dediğimiz gibi bu kitap son derece ehemmiyetli bir kitap. Şafii fıkhını en kısa şekilde izah ediyor. Şimdi dersimize başlıyoruz. Ya Allah, Bismillah. Faslun ve furudul vudu'i. Abdestin farzları sittetu eşya. Altı şeydir. Sittetu eşya, abdestin farzları altı şeydir. En niyetu inde gaslil veci. Niyet getirmek farzdır. Fakat ne zaman? İnde gaslil veci, yüzü yıkarken. Yani yüzü yıkarken niyet getirmek nedir? Farzdır. Evet. Ondan sonra ve gaslul veci, yüzü yıkamak. Demek ki birincisi niyet getirmek, ikincisi yüzü yıkamak. Fakat o niyet ne zaman olacak? Yüzü yıkarken. Yani yüze su değdirdiğin an kalbinden, içinden niyet getireceksin. O gaslul veci, yüzü yıkamak. Bu da iki. Ve gaslul yedeyn ilel mirfakayn, elleri dirseklerle beraber yıkamak. Mirfak. E, gaslul yedeyn, iki eli yıkamak. İlel mirfakayn, mirfak, rafaka. Mirfak demek, mirfak dirsek demektir Arapçada. Ve meshu ba'dı ra'si, bir de başın bir kısmını meshetmek, bu da nedir? Farzdır. Başın bir kısmı deyince yani bir kıl bile kafidir yani. Baş hizasındaki bir kılın hatta bir kısmı bile kafidir. Yeter ki mesh olsun. Yani bir kıl meshettiğin vakit mesh sahihtir. Bazıları üç kıl diyor ama yanlış yani, böyle Galatı meşhur biz deriz biz buna. Yani bir kıl bile kafidir yani. Bir kılın hatta bir kısmı bile kafidir Şafii mezhebinde. Hanefi mezhebinde zaten dörtte biri e, vacip, dörtte biri gerekiyor. Dörtte biri farzdır. O gaslur ricleyn, o gaslur ricleyn ilel kâbeyn. Bir de ayakları yıkamak e, topuklarla beraber. Kâb, kâb topuk demektir Arapçada. Kâb nedir? Topuk demektir. Evet. Ya da diğer başka ismi e, aşı kemiği deriz. Kâbeyn aşı kemiği. Yani ayakları aşı kemikleriyle beraber e, yıkamak. Ve tertib ala ma zekernahu, bir de tertip vardır. Ala ma zekernahu, bu zikrettiğimiz tertip. Yani ilk önce yüzü yıkayacaksın, sonra kolları, sonra başı, sonra ayağı. Yani bu sırayı te, e, takip etmen gerekiyor. İşte bu da farzdır. Demek ki Şafii mezhebinde abdestin farzı altıdır. Hanefi mezhebinde abdestin farzı dörttür. Hanefiler niyeti ve tertibi saymazlarken Şafiler niyeti ve tertibi de sayıyorlar.
Devam ediyoruz. Ondan sonra ve sunenuhu, abdestin sünnetlerine geldik. Aşretu eşya, on şeydir abdestin sünnetleri, on şeydir. Tabi bu musannifin söylediği ondur. Yoksa daha fazla da vardır yani abdestin sünnetleri, oho çok var yani. Hatta on altı tane İmam Hadrami on altı tane daha eklemiştir. Birincisi et-tesmiyetu, besmele çekmek. Tesmiye isimlendirmek. Yani neyi isimlendiriyor? Yani Allah'ın ismini zikredeceksin e, abdest alırken. Et-tesmiyetu, besmele çekmek abdestin sünnetinden. Vasul keffeyn kable idhalima el ina. Gasl yıkamak. El keffeyn yani avuçları yıkamak. Avuçları e, yıkamak. Yani elleri kısaca. Kef normalde avuçtur. Yani biz burada el diyoruz. Yani elleri yıkamak. Kable idhalihima el ina. İna kap demekti. Kaba, daha kaba o iki elini katmadan önce ellerini yıkamak. Hani eskiden çeşme yoktu. Yani çeşme olmadığı için ne yapıyorlardı? Adamlar bir leğenin içinde filan abdest alıyordu. Dolayısıyla elini katıyorlardı. Yüzünü yıkıyorlardı. Tekrar eline katıyorlardı. Kollarını yıkıyorlardı. İşte o vakit e, su olma, yani çeşmenin olmadığı vakitler kapla abdest alırken işte diyor ki eda kaba eline katmadan önce e, eline katmadan önce kaba ne yap? Elini yıka diyor. Çünkü elin temiz değilse bütün suda ne olur? Kirli, kirlenir. Evet, vaslul e, keffeyn kable idhalihima in el ina'e. İna kap demektir. Evet, ondan sonra vel madmadatu, ağza su vermek, ağzı çalkalamak yani. Madmada, damdama, Arapçada damdama yani ağza su vermektir. Madmada. Vel istinşaku, burna su vermek. İn, inteşaka, neşaka. El istinta zaten e, saymasak neşakadan geliyor kökü. E, burna su vermek, istinşak denilir buna. Demek ki ağza su vermek, e, sonra burna su vermek, bunlar da sünnettir. Demek ki abdest almadan önce Bismillahirrahmanirrahim diyeceksin, elini yıkayacaksın, ondan sonra ağza su vereceksin, burnuna su vereceksin. Tabi bunların tüm de niyetle. Yani niyet getirmek gerekiyor. Yani hani abdestte iki tane niyet gerekir. Birincisi farz niyettir, ikincisi sünnet niyettir. O sünnet niyet işte e, abdest alma, abdest alırken ağzına burnuna su verirken, yani bu a, abdest a, abdestin ağzına su verme, burnuna su verme, elini yıkama manasına niyet getirme gerekiyor ki o da nedir? Neveytu sunenel vudu'i. Niyet ettim abdestin sünnetlerine. Elini yıkarken, çeşmenin önünde elini yıkarken neveytu sunenel vudu de dersen işte o zaman ağza su verme, buruna su verme, elini yıkama sevapları alırsın. Bunu demezsen, tek niyet getirirsen, yani yüzünü hani yıkarken niyet getirmek farz diye, o farzda getirirsen o zaman Şafii mezhebine göre ağız, burun, el yıkama sevabını almazsın diyor fukahalar.
Demek ki e, birincisi sünnet e, için e, e, niyet getireceksin. İkincisi farz için niyet getireceksin. Getirmesen, yani tek bir niyet getirsen, o e, tek bir niyet getirsen o da yüzünü yıkarken yeterlidir. Ama dediğimiz gibi sevap almazsın. O zaman ağız, burun ve el yıkama sevap almazsın. Devam ediyoruz. O meshu cemi'ir ra'si, başın tümünü meshetmek e, nedir? E, sünnettir. O meshul uzuneyni, kulağı meshetmek, iki kulağı meshetmek sünnettir. Zahirima ve batınihima, dışını ve içine, yani hem dışını, iki kulağın dışını ve içini meshetmek gerekiyor. Bima'in cedidin, yeni suyla. Şimdi yani e, mesela başın tümünü üç kere meshet. Ondan sonra kulağın tümünü de ne yapacaksın? İçini ve dışını üç defa yeni suyla meshet. Bu sünnettir yani. Mesela üç mezhepte, yani Hanifi, Hanbeli, Maliki'de baş bir defa meshedilir, kulaklar bir defa meshedilir, yıkanılır, meshedilir. Ama e, Şafii mezhebinde ise hem kulaklar hem başlar üç defa üç defa meshediliyor. Evet. Demek ki baş üç defa meshedilir, kulaklar da üç defa meshedilir. Ve meshul uzuneyn, kulakları meshet, zahirima ve batınihima, dışını ve içerisine bima incedin, yeni suyla. Yani ıslat, kulağına kat, tekrar parmaklarını ıslat, kulağına kat. Tabii kulağı ıslatırken ister şu e, pa, e, yani parmaklardan serbestsin. İster şu şehadet parmağını, istersen de şu en ufak parmağı nedir? E, mesh ederek e, şey onları ıslatarak meshedebilirsin. Yani Şafii alimleri ihtilaf etmiştir. Kulağı meshederken hangi parmak kullanılacak? İşte ya şehadet parmağıdır ya da şu diğer parmaktır. Evet, devam ediyoruz. Ve tahlilul lahyetil kesseti, bir de gür olan tahlil, e, ihlal, o, ovalamak demektir. Hilallemek demek, karıştırmak yani. Hilallemek yani karıştırmak. El-lahye, lahye sakal demek. Kesseti, kesse yoğun, gür. Gür olan e, sakalı ne yapmak? Tahlillemek, o, e, o hilallemek, ovalamak nedir? Sünnettir. Yani eğer sakalın gür ise ovala diyor. Devam ediyoruz. Ve tahlilul asabi'il yedeyn ve ricleyn. İki elin ve iki ayın parma iki elin ve iki ayağın parmaklarının arasını ne yap? El ve ayakların parmak aralarını yani hilalle, yani ovala diyor yani kısacası şöyle güzelce ovala diyor yani kısacası. Evet. Devam ediyoruz. Ve takdimul yumna alel yusra. İlk önce sağı yıka, sonra solu yıka. Mesela kollarını yıkarken ilk önce sağ, sonra sol. Ayaklarını yıkarken ilk önce sağ, sonra solu yıkamak sünnettir. Ondan sonra ve taharetu selâsen selâsen, sonra azaları ne yapacaksın? Üç defa üç defa yıkacaksın. Yani yüzünü üç defa, kolunu üç defa, başını üç defa, ayaklarını üç defa. Bunları üç defa yapman sünnettir.
Yani yüzü bir defa yıkarsan olur mu? Olur. Kuru kalmadıysa problem yok. Kolunu bir defa yıkadıysan, ayağını bir defa yıkadıysan, başını bir defa meshettiysen olur mu? Olur. Ama sünnet üç defadır. Bir de vel muvalatu muvalat vella yevelli Arapçada peş peşe demektir. Yani peş peşe hepsini bir yerde yıkamak. Yani mesela bir yerde dediğimiz gittin abdestin mesela yüzünü yıkadın, sonra yarım saat sonra da geldin kolunu yıkadın. Öyle yapma diyor. Ya da yüzünü yıkadın, gittin başka yerde de ayağını yıkadın, e, elini yıka, e, kollarını yıkadın. Yapma böyle. Hepsini tek yerde, tek seferde al yani. Evet. Vel muvalatu peş peşe hepsini yıkamak da nedir? Sünnettir. Demek ki abdestin farzlarını burada öğrenmiş olduk. Abdestin farzı altıdır. Bir de musannifin burada zikretmiş olduğu abdestin sünnetleri de on tane zikretti burada musannif. Ee, e, burada da e, önemli olan nokta, e, söyleyeceğimiz nokta nedir? Abdestin far, niyeti nasıl getirilir? Neveytu eda fardıl vudu'i. Yani neveytu eda fardıl vudu'i, niyet ettim abdestin farzını eda etmeye. Neveytu niyet ettim eda fardıl vudu'i. Ya da şöyle e, ya da şöyle niyet getirilir. Neveytu istibahate fardı salatı. Niyet ettim namazı kendime helal kılmaya niyet ettim. Yani neveytu istibahate. İstibaha helal kılmaktır. E, neveytu istibahate salatı, namazı kendime helal kılmaya. Bu da olur. Çeşit çeşit tabi abdestin e, niyetleri vardır. Ee, bir de önemli nokta neydi? Abdestte iki tane niyet getirmek nedir? Bir abdestin başında, diğeri yüzü yıkama esnasında olmak üzere iki defa niyet getirmek en iyisidir dedik. Birincisi neveytu sünnetel vudu ya da neveytu sunenel vudu demek. Niyet ettim abdestin sünnetlerine. Bir de yüzü yıkarken de neveytu raf'al hadesi demek. Niyet ettim hadesi kaldırmaya demek ya da başka çeşit niyetler getirmek gerekiyor. Ondan sonra başka nedir? Evet, bir de şey, eğer e, musluktan abdest alınıyorsa elleri yıkarken dirseklerden, ayakları yıkarken de aşı kemiklerinden başlamak da nedir? Sünnettir. Tekrar edelim. Yani musluktan abdest alınıyorsa elleri yıkarken dirseklerden başla. Ve ayakları yıkarken de aşı kemiklerinden başla diyor ulemalar. Evet. Bir de abdest alırken göz pınarlarını parmaklarla ovalamak da sünnettir. Göz pınarları var ya, hele sabah uyanırken insanın göz kenarlarında böyle bir şeyler oluşuyor. Çapak diyoruz ya. Onu da onları da izale etmesi zaten eğer altına su girmiyorsa olmaz yani. Mesela sürme sürmüşse hele hele göz kenarlarında çapaklar filan, sürmeler filan oluşuyor. Onun için göz pınarlarını parmaklarla ovalamak da gerekiyor yani. Eğer ki altına su girmiyorsa zaten lazımdır. Ondan sonra İbrikle abdest alınıyorsa e, ibriği sol tarafına bırakmak, bu da sünnettir. Bir de abdest e, hiçbir maslahat olmadıkça abdest bitene kadar konuşmamak. Konuşmamak da abdestin sünnetlerindendir. Evet, dersimizi burada bitirelim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allah'a emanet olun. Dua bekleriz.